Ne istiyorsunuz abi buna?
Ne istiyorum? Dur bir hesaplayayım. Işıklar, kompresör, yeni teyp, iki tane wafer, bir de şey, beş. Beş. Lan!
Sebo acık yüzün gülsün ya. Olumlu tarafından bak bir de. En azından serbest bıraktılar.
Tefeci Sado bunlar hırsız değil, bunlar bildiğin mal dedi.
Sakin ol toprağım, sakin ol.
Zoruma gitti oğlum ya. O kadar her şeyi adam gibi itiraf ettik. Adam kamerayı açtı. Bir de bunu anlat, evde çocuklara da izletirim, onlar da güler dedi ya.
Vah vah vah. İyi düşün, iyi olsun Sebom. İyi düşün, iyi olsun gülüm benim. İyi düşün, iyi olsun. Bazen diyorum acaba niyetten mi kaybediyoruz Sebo ya?
Ne var oğlum niyetimizde, bir şey yok.
Ne bileyim oğlum, tam bir şey yapalım derken başka bir şey deviriyoruz.
Pardon. Benim sadece iki parçam var. Biraz acelem var da.
Tabii buyurun.
Teşekkürler.
Adamın acelesi varmış oğlum. Hakikaten lan İzzet böyle iyi niyetli davranınca içime öyle bir huzur çöktü ki.
Bir milyoncu şanslı müşterimiz. Araba kazandınız. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler.
Araba kazandık İzzet!
Biz mi?
Araba kazandık! Oo! Durmuş abi affedecek. Oo!
Siz değil beyefendi. Beyefendi kazandı.
Olur mu ya? Ben sıramı ona verdim. Ben sıramı sana vermedim abi.
Ne sırası kardeşim? Ben bir milyonuncu müşteriyim.
Oğlum yürü git, çeneni
Ne yapıyorsunuz
Bir korum sana burada.
kırarım senin ha.
beyefendi?
Oğlum siktir git. Acele yok muydu senin?
Güvenlik.
Hanımefendi arabamı alabilir miyim? Ben sıramı ona verdim. Abicim ben sıramı verdim.
Ne oluyor?
Ben sıramı verdim. Arabamı vermem. Benim arabamı verin.
Bir kolum var ya.
Abi arabamı verin.
Oğlum bak bir kolum valla. Ya tamam boş ver Sebo, üzülme ya.
Ya neyine üzülme İzzet ya. Dün Sado'dan arabayı almaya çalışırken bir sürü rezil olduk. Bugün helal süt emmiş arabayı gittik kendi elimizle adama teslim ettik ya. Ben Durmuş abinin gönlünü alacaktım ne güzel. Bir daha böyle bir fırsatı nerede bulacağım İzzet? Hadi cevap ver.
Yani
Cevap verme İzzet, bulduk.
neyi bulduk ya?
Arabayı bulduk İzzet.
Evet bayanlar baylar, yılın en büyük yarışmasına hoş geldiniz. İşte arabamız burada. Arabadan elini çeken kaybeder, sabreden ise kazanır. Elim sende bir saate kadar başlıyor.
Evet beyler bayanlar. Mola yok. Sebebi ne olursa olsun elini arabadan çeken kaybeder. Sonu bekleyen buradan arabasıyla gider. Hazır mıyız? Üçten geri sayıyorum. Üç, iki, bir. Eller havaya. Şimdi arabaya.
Böyle olmaz ki ya. Kaç saat bunları mı bekleyeceğiz? Benim bir şey yapmam lazım. Üzeyir ne haber?
İyidir. Senden ne haber?
İyi, dükkanları açık unutmuşsun.
Elendiniz.
Az siktir. Şerefsiz. Yavşak, yavşak.
Ya küfür etme be. Seni uyardık, kötü mü ettik arkadaş ya? Nasıl gidiyor Bayram?
İyiyim abi sağ ol. İnşallah alacağım arabayı.
İnşallah abi. Bayram. Ha.
Elendiniz.
Ya sen ne yavşak adamsın Sebahattin abi ya. Bir dokundurtmadın.
Ya kazanayım gene dokunursun Bayram ya. İhtiyacımız var Allah Allah.
Kaldır elleri. Al bunları, alın şunları. Ellerini kaldıranlar arabadan uzaklaşsın.
Yuh be. Yuh. Ne var lan? Zil sesim böyle. Ne yapayım? Telefon geldi. Allah Allah ya. İzzet.
Evet, yarışmamız son hızıyla devam ediyor.
Nasıl devam ediyor?
Son iki kişi.
İki kişi mi? Zekiye?
Ya demek ismim hala hatırında. Benden kaçarken ayakların kıçına kıçına vuruyordu.
Ben senin adını hiç unutmadım ki Zekiye.
Ya senin göbek bağını dolmuş durağına mı gömdüler de böyle minibüsçü gibi konuşuyorsun? El alemin manitası sütlaç, benimkisi bol soğanlı tantuni. Ayrılalım Zekiye. Bu lafları bildin mi Sebo?
Hepsi yalandı Zekiye. Her şey yalandı. Sana daha fazla tutkuyla bağlanmaktan korktum. Ama sonra nasıl pişman oldum bilemezsin. Herkes de seni aramaya başladı. Günaydın bebişim nedir ya? Bana senin gibi ne haber koç diyecek kız lazımdı Zekiye. Sempatiksin, bambaşkasın. Oysa, oysa herkes sevdiğini havuçlu kek yapardı. Bana senin gibi kapıma dayanıp kurbanda leğenle et getirecek kadın lazım Zekiye. Sıcacık, içten. Biliyorum. Artık bunu sormak için belki de çok geç. Ama olsun. Bu hatayı yine yapmayacağım. Bu sefer soracağım Zeki. Zekiye. Benimle evlenir misin Zekiye?
Ne? Evet!
Hocam elleri kaldırdı.
Puh! İt!
Ya ne vuruyorsun be?
İt oğlu it! Ulan Allah seni bildiği gibi yapsın be. Allah seni davul etsin, o tokmağı da benim elime versin. Ulan ne soksam sana.
Ya çirkinleşme zaten çirkinsin Zekiye ya.
Puh! Pislik. Kahretsin.
Evet beyler bayanlar, yarışmamızın kazananı Sebahattin Altın.
Arabayı aldık İzzet! Allah! Woo! Allah! Araba benim. Aa! Allah'ım. Puh, kazandım! İzzet! Kazandım. Kazandım arabayı.
Ya Sebo ya. Acılama arabayla hayra kalkışıyorsun. Burnumuz boktan çıkmıyor. Bir tane kalp kazanayım diyorsun, kırk tane kalbi kırıyorsun. Yani belayı çekiyorsun ya Sebo. Bak acı payamlı kör hafta.
Ya yiyeceğim acı payamlı kör hafızınız ha. Ya dilinizden düşürmüyorsunuz babaannemle. Bir babaannem bir sen acı payamlı kör hafız. Ne yaptık oğlum? Durmuş abinin arabasını geri almak için Sado'ya gittik. O hırsızlık sayılmaz ki. Niyetim temiz benim. E bu da yarışma İzzet. Her yol mübah. Nesi günah? Kaldırmasalardı ellerini. Bana ne? Arayacağım hatta Durmuş abi. Durmuş abi. Abi on dakikaya kapıda araba. Hazır ol, hazır ol. Aldım arabayı.
Sebo.
İzzet sus, kalbini kırarım.
Sanki ben kendi işim için vurdum arabayı ya. Sana yardımcı olayım dedim ben.
Vinç operatörü diyor ben indiririm diyor. Bırak ben indiririm diyorsun ya.
E, Kara Şimşek de indiriyordu bir kere de adam.
Yara kafalı Alaaddin de halıyla uçuyordu. He? İnşaattan hiç halıyla atladın mı sen?
Sebo en azından pozitif bak ya. Bak motoru çiçek gibi. Silecekleri çalışıyor. Bak ne güzel çalışıyor sileceği. Aynen ya. Çiçek gibi motoru da ya.
Adama zaten kapıya çık dedik. Ne yapalım, götürelim, iyi niyetimizi görsün. Sonra sanayiye götür toplatırız. Ne yapalım ya?
Aynen.
İzzet, kapı nerede lan?
Ha kapıyı yukarıya koydum Sebo, merak etme.
Ha unutmadın değil mi?
Koydum koydum, ikisi de burada.
Aha Durmuş abi bekliyor. Toparlan toparlan. İzzet fren tutmuyor. İzzet çekil. Durmuş abi çekil. Çekil. Abi, Durmuş abi çekil. Çekil. Durma üstüne. Oh Durmuş abi çarpmadık. Kendi düştü. Kendi düştü. Kendi oh. düştü.
Maalesef iki hastamıza uzun bir süre iki kolunu kullanamayacak. Geçmiş olsun.
Durmuş abi biz arabayı bulmanın heyecanıyla mahalleye girince tabii seni gördüğüm gibi ben kırdım da. Gerçi sen kendi kendine düştün. Ama tabii bizim yüzümüzden oldu. Ne desen kabulüm abi. Efendim abi? Ne diyeyim ya? Tamam. Hürmetler.
Senin durum kilit toprağım ya. E gidelim şu acı payamlı kör hafıza. Hem kafamız berraklaşır.
Hadi gidelim lan.
Allah'ım.
İşte böyle böyle belin doğrulmuyor muhterem.
Hocam kör deyince bir deneyeyim dedim. Tenzih ederim.
Yakını seçemiyordum. Lazer ile vurdurttuk. Çok şükür geçti. Lakin isim kaldı Sebahattin.
He öyle. Hocam siz nereden tanıyorsunuz beni?
Seni tanımayan mı kaldı semtte?
Evet gençler. Ziyaretinizin esbab-ı mucibesi nedir?
Şimdi hocam, ben birinin ahını aldım hocam.
Birinin ahı.
Birden fazla da hocam, o biri için geldik biz. Ben böyle kasıyorum affettirmek için kendimi hocam. Çok mücadele ediyorum hocam. Ama bahtım hep beni taca atıyor hocam. Ben böyle nasıl helallik alayım? Bana bir yol gösterin hocam.
Burası küçük bir yer çocuklar. Duyduk. Daha gelir gelmez Tefeci Saadettin'in arabasını çalmaya çalışmışsın.
O, o hırsızlıktan sayılmaz hocam. O Durmuş abinin dayısının arabasıydı.
Hmm. Peki panayır yerinde hile hurdanın dibine vurmuşsunuz.
Ama niyetim temiz hocam.
Niyetin temiz. Bütün günahkarların bir bahanesi vardır. Biliyor musunuz? Hepsi de kendince haklı.
Tamam hocam. Sonuç yok ama hocam. Gidiş yolundan puan da mı yok hocam?
Yedin yedin, kantara çıkınca karnını çekiyorsun. Öyle mi? Haydi dökme yüzünü. Dökme. Hayat bir sınavdır çocuklar. İlk soruyu bilmiyorsan bildiğin sorudan başla.
Bunu düşündüğün iyi oldu Sebo.
E oğlum adamdan yüz lira borç aldık, yedi sene salladık. Bari verelim de helalleşelim ya. Ha, gel. Müslüm abi.
Sebahattin, ödesene borcunu piç.
Abi onu ödemeye geldik zaten. Buyur abi. Oh helal ettin mi hakkını?
Sebahattin, ödesene borcunu piç.
Efendim abi. Ödedim ya abi şimdi.
Yürü git lan. Kaç yıldır sallıyorsun it.
Abi cebine koydun, şuraya koydun.
Sen. Sebahattin, ödesene borcunu piç.
Efendim abi. Ne oluyor oğlum ya?
Kaç yıldır sallıyorsun it.
Pardon, bakar mısın? Beyefendi, Müslüm Bey ileri derecede Alzheimer.
Alzheimer.
Nasıl desem, hafızası sadece on saniye.
on saniye mi?
yirmi dakika sonra da yoğun bir tedavi programına başlayacağız.
Ama adam adını hatırlamıyor, benim borcumu hatırlıyor ya.
Ne olmuş?
Helalleşmek için on saniyemiz var. Alzheimer olmuş Müslüm abi.
Vallahi mı?
Müslüm abi.
Sebahattin.
Benim abi. Burada burada. Abi atma.
Ödesene borcunu piç.
Müslüm abi.
Sebahattin.
Benim abi. Burada burada. Onlar da burada. Sen söylemeden ben söyleyeyim. Borcumu ödemedim piçim. Bunu diyeceksin değil mi? Ne çıkarıyor lan o? Abi ne yapıyorsun? Aa, diş atılır mı abi ya?
Ödesene borcunu piç.
Müslüm abi.
Sebahattin.
Benim abi. Burada burada. Ayakkabılar burada. Dişler burada.
Ödesene borcunu piç.
Al. Helal ettin mi? Helal ettin mi? Müs abi yeme diş yok zaten ya. Helal ettin mi hakkı? Olacak ama bu sefer.
Sebahattin.
Müslüm amca, vakit tamam. Odana gidiyoruz hadi.
Ödesene borcunu piç.
Sebo beş yüz T geldi.
Sabahattin!
Oğlum Nizam abi bu. Kaç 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 kaç.
Sebo yine ne bok yedin ya?
Kaçmayın lan!
Birader yavaş.
Bittiniz oğlum siz, bittiniz lan. Kaçmayın lan! Kaçmayın lan!
Çıkmaz sokak Sebo!
Uh, Nizam abi beşte buraya da mı giriyor?
Dönmüşün haber vermiyor Sebo.
Abi dinle. Ah! Abi imdat çekiciyle adam dövülür mü ya? Hem imdat hem çekici bir de.
Toprağım sakin.
Ah! Ulan çevrem zayıf dedim. Telefon hakkı için bir isim istedim. Orospu numarası vermişim puş!
Evet, yeni sorumuzla devam ediyorum. Anemon Kalesi'nin fethinden sonra kaleyi fetheden askerlerin toplam sayısı kale kapısına nakşedilmiştir. Bu sayı kaçtır? elli mi? yüz mü? yüz elli mi? iki yüz mü?
Hanımla ziyarete gittiydik esasen. Ee, kapıda elli yazıyor diye hatırlıyorum ama yüze de sıcak bakmıyor değilim. Stüdyo ortamının vermiş olduğu heyecan da var. elli mi, yüz mü? Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
O zaman hemen Suzan Yılmaz'ı arıyoruz. Ee, neyiniz oluyor bu arada?
Dostum olur.
Dostunuz peki.
Alo.
Ee, Suzan Hanım merhabalar. Yanımızda Nizam Bey var şu anda. Ee, size bir sorusu olacak.
Ay sormadan söyleyeyim. iki yüz.
O zaman ben hemen süreyi başlatıyorum. Buyurun Nizam Bey.
Ee, Suzan...
Efendim kocacığım.
Kime? Size mi kocacığım diyor?
Yok.
Bir yanlışlık oldu herhalde. Ee, Suzan ben daha az diye hatırlıyorum. Ee, kapıda öyle gördüydüm.
Kapıda yazana bakma. Vizite değişiyor. iki yüz son, memnun kalırsın.
Ee, kapıda elli yazıyordu sanki. Ben elli diyorum. Ne diyorsun Suzan?
elli mi? Yuh!
Ama kapıda öyle yazıyordu Suzan. Vallahi kapıda gördüm.
Ay git kapıyı becer o zaman. Manyak.
Allah belanı versin Sabahattin. Cevap veriyorum. Allah belanı versin Sabahattin.
Anladım.
Abi şaka mahiyetinde Nizam abi. Aramızda böyle hoş bir anımız olsun diyerekten yapmıştım.
Memlekete rezil oldum lan. Orospuya dostum deyince yengen üzerime dost mu tuttun diye evi terk etti it.
Abi bir dinle. Bak Sabiha yengem dönecek sana. Pelte olacak yemin ediyorum, böyle döne döne dönecek. Öyle gelecek Nizam Nizam diye.
Lan bin kere dikildim karşısına. Bin kere köpek çekti. Yuvamı yıktın.
Abi Rıdvan abiyle Gülendam ablayı da bu barıştırdı ya.
Sen mi barıştırdın lan onları?
Ben barıştırdım tabii. Adam bir manitadan sıkılınca yedek kulübesine dönüp öbür manitaya diyordu ısın diye.
Bu mu barıştırdı lan?
Vallahi.
Ulan bir becerme. Nüfustan kaydını düşürürüm senin ha.
Becerirsen, becerirsen.
Becerirsen dile benden ne dilersen Sebo.
Abi var aslında bir dileğim ya.
Ne lan?
Abi sen de bana hakkını helal edeceksin ama tamam mı Nizam abi?
Ulan sen bu işi hallet. Sülalene hakkımı helal ederim.
Adamsın ya. Bitti bu iş. Ver o çekici alayım.